Merhaba arkadaşlar, ben Mucize benim biliyorsunuz. Bir uygulama var. Bu uygulama Akinator birader. Artık Akinator mü, Terminator mü, ne tür bilmiyorum birader. Akinator benim sorduğum soruları biliyor musunuz? Şimdi bugün Akinator'a bazı sorular soracağız ve siz şöyle bir yorum yap yazmışsınız. Tabii ki de sesini kısım Akinator müziğini telife videoya girmesin. Şimdi Akinator'a geçiş yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hatta sizin burada sormuş olduğunuz sorular da olacak tabii ki de. Instagram çıkıyor burada şimdi. Benim Evan Kardeş taklidi. Evet. Şimdi ne söyleyeyim? Titan Kahraman Abdül'ü sor. Şimdi Titan Kahraman Abdül e, e, Türk değil, onu söyleyeyim. Titan Kahraman arkadaş e, futbolcu da değil, bir erkek de değil. Gerçek hayat. Bilmiyorum. Sakız mı? Değil, değil. Saçak mı? Saç yok. Evet, evet bacakları var. Hayır. Savaşıyor. Robot değil. Hayır. Ağzı yok. Dev. Sürekli kırmızı giyiniyor. Sarı renkte. Kan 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 kullanmakta mı? Evet. Işınlanabiliyor mu? Şimdi Titan Kahraman arkadaş ışınlanamıyor. O yüzden bir T Titan T mi? Hayır. Ya sen şaka yapıyorsun nerede? Titan Kahraman upgrade'i de bildi bu. Nasıl biliyor lan bunu? Yo ya ben şoktayım birader, tebrik ederim ya. Geçiyorum diye yoruma neymiş? Mişmok. Abi Titan Drillman'i sor demiş Akinator'a. Titan Drillman'i soracağız. Titan Drillman gerçekte değil. Burnu yok. Savaşı. Saçı yok. Dev. Kırmızı değil. Buna bilmiyorum diyelim. Ağacı yok. Evet, sarı renkli. Titan adamı evet. Hayır. Evet. Hayır. Bunu şuna diyelim. Böyle. Motosiklet kullanmıyor Titan Drillman. Kırmızı mı kırmızı değil. Bunu bunu bilmiyorum diyelim ya. Oğlum Titan Clockman çıktı. Çok bir saniye. Bir sayı mı? Hayır. Sayı evet. Gözü yok. Metalden. Hasikome baksana baksana. Oğlum Titan Drillman'e mi diyor?
Alkışlıyorum ya, bu kadın olmaz birader. Şimdi ne söyleyeyim? Zimerse gibi tuvaleti sor demişsiniz. Tamam, savaştık. Bu, ha, bir saniye pardon. Bunu var. Hayır. Hayır. Zimerse gibi tuvaleti erkek de değil, oyundan değil, saban değil. Karakterim bir kadın mı? Hayır. Karakterin kuyu var mı? Hayır. Saçı var, doğru. Gerçek mi? Bilmiyorum. Türk de değil. Bilmiyorum. Kadın da değil. Bacaklı yok. Tuvalet olduğu için bacaklı yok. He, gözü var. Doğru. Ayakkabı giymiyor. Düşmanı var mı? Şimdi Zimerse gibi tuvaletin düşmanı yok. Hayır. Bir saniye. Eli yok. Evet diyelim biz buna. Yani benzemiyor. İnsan da değil. Ağzı var, doğru ağzı var. Şimdi oğlum bacak diyor ki Zimerse gibi tuvaletin. Tuvalet olduğu için gözü var ama ah bir saniye. Uçabiliyor mu? Uçabiliyor. İskelet değil. Bacakları yok oğlum bunun. Her şey gibi tuvalette gözlüklü mü? Hayır gözlüklü. Yani ısınabiliyor mu? Evet. Titan dev mi? Evet. Dev mi? Evet. Sikome abiciğim her şey gibi tuvalette bildi. O ne kadar hızlı biliyor ya bu. Helal olsun ya. Bir akış daha hak ediyor Akinator ya. Sonraki soru. Profesör bilim adam sevgili tuvaleti. Tamam. Bu papatyak yok. Mavi mi? Hayır mavi değil. Savaşır. Bilim insanı ne? Sevgili tuvaletler mi? Evet. Bilimle uğraşıyor. Abi hemen bildi. Abi profesör bilim adam sevgili tuvaleti nasıl bildi bakın. Bak. Biz bunun sürücüsü yapmıştık birader. Nasıl bildi ya bu? Abi bu kadar hızlı bileceğini düşünmüyordum ya. Tebrik ediyorum ya. Şimdi sıradaki Titan Clockman demiş. Evet savaşıyor. Hayır. Robot değil. Titan Clockman'ın soru. Hem. Bacakları var, saçı yok. Dev. Kırmızı değil. Evet, ayaklı. Aynen. Titan adam mı? Evet. Oğlum sen şaka yapıyorsun. Bak Titan Clockman birader. Ya nasıl bu kadar hızlı biliyor bu Akinator ya? Ya bir akış daha hak ediyor. Yani gerçekten bir akış daha hak ediyor birader. Ya bu kadar olmaz ya. Yani nasıl bilebilir yani?
Helal olsun vallahi. Şimdi ne soruyoruz? Astro gibi var demiş. Futbolcu değil. Biraz uzun konuşuyor mu? Hayır. Bacaklı yok. Kafası var. Doğru ama hayır. Ha, gözü var, doğru. Uçabiliyor, evet. Hayır. Hayır. Savaşır. Eski bir tuvalette gözüktü diye var. Üstüne atamaz. Düşmanı yok. Savaşıyor. Silah kullanmakta hayır, kullanmıyor. Bacakları yok. Parmakları da yok. Tek uçabiliyor. Siyah saçlı, evet. Bacak bacakları namaz kılamaz. Sakin konuşabiliyor mu? Sol kolunu falan. Namaz yapıyor. Astro yapıyor. Lazer kullanıyor. Evet, lazer. Ama gözünü örtmüyor ama. Bir lider mi? Lider değil. Teknoloji he. Dev diyelim. Titan dev. Ee, ama bir giden bu zimen değil. Gözlük takmıyor. Kalmıyor. Devlere çalışmıyor. Uçuyor. Evet. Evet oğlum, öyle miydi? Abi Astro gibi tuvalet bak. Bak Astro gibi tuvalet bak. Nasıl bildin lan? Oğlum Astro gibi tuvalet o kadar sordum sordum bildi. Yakışta gidiyor ya buraya buraya ya nasıl biliyor bunu AKİNATÖR ya? Ben şoktayım birader. Şimdi başka hangi soru istemişsiniz? Bir bakayım. Minecraft efsaneden Nur'u soruyor. Antinur soru demiş. Antinur'u bilebilir mi bilmiyorum. Ama bak, evet, Antinur'un bacakları var ama Antinur'un saçı yok. Acı da bile yok. Çünkü Minecraft bir Minecraft efsanesi soruyor AKİNATÖR ya. Hayır. Antinur bir hayvan değil, bir Minecraft efsanesi. Savaşmaz. Bilmiyorum. Evet, bacakları var. İnsan değil. Yeşil değil. Beyaz. Gözü yok. Buna evet dev, dev değil. Uçamıyor. Kırmızı. Hayır. Değişiyor. Dans ediyor mu? Hayır. Hayır. Evet ama çöp adam değil. Koku türünden evet. Ormanda yaşamıyor. Antinur. Hayır, siyah değil, beyaz olması lazım. Korkunç.
Gözü yok. Bilmiyorum. Hayır. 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 Bilmiyorum. Hayır. Ne alaka? Hayır. Hayır. Bilmiyorum. Hayır. Hayır. Pardon, pardon. Buna evet dememiz lazım. Hayır. Abi bak büyük ihtimal Altınol'u bilmedi. Bu yorumu geçiyorum, geçiyorum şimdi diye soruyormak. elli dokuz tane yorumda bence bu video elli dokuzu tamamlayamayabiliriz. Ne soralım? Abi Akinator'u çok merak ettim soru sor demiş. Ne soralım? Titan Speakerman Upgrade. Aa bak çok güzel. Bunu sorabiliriz. Saçı yok. Hayvan da değil. Evet. Dev. Kırmızı. Evet kırmızı. Titanlardan mı? Evet kırmızı mı? Abi Titan Speakerman Upgrade. Bakın. Gördünüz mü? Görünüyor mu bilmiyorum. Baksanıza. Oğlum süper lan. Helal olsun ya. Son yorumumuzu da alalım. elli dokuz arkadaşlar, elli dokuz o kadar yorum okuyamıyorum. Evet son yorumumuz da bu. Titan Kameraman Upgrade'i sorduk. Şimdi sıradaki bir ne soralım? Abi karnesi sor. Karnesi bir sordu. Karnes sor. Bir de Claude sor. Bir de Antivenom sor. Nasıl yani? Kahraman sormam bize. Önce bir karnesi biz bilelim bak. Şöyle kardeşim bacakları var zaten. Ama arkadaşlar kartta yok yani. Yani kimin efendi evet. Süper gözleri var zaten. Evet, kırmızı. Evet. Evet, oksijen çıktı. Kaleci uçamamış. Uçamaz. Ne diyor?
Baksana. Kalesi bilip bile. Hıyot mu? Abi Hıyot mu? Hıyot neden çıktı ya? Hıyot'u soracağız, bir de antivenom'u soracağız. Buradan son yorumumuz arkadaşlar. Senin gibi. Lan? Döveceğim. Neyse. Şimdi bir de Hıyot'u soracağız değil mi Hıyot? Bakalım Hıyot'u bilecek miyim? Hıyot'un futbol sözü Türkçe bize bardakları var zaten de. Yani bilemiyorum yani. Ne diyor? Evet. Kırmızı değil ama sivri var. Ben antivenom istemiyor. Canavar. Venom. Şey hadi. Evet gri. E, gri. E, aa bak. Bak birader. Bak. Hıyot birader. Hıyot işte. Hıyot değil mi birader? Bir de sonra antivenom'u soracağız. Antivenom'dan sonrasında şey yapacağız. Videoyu bitireceğiz yani. Bir de sonra antivenom'u soralım. Maske takmıyor. Evet mavi yine yeşil değil. Bu sefer beyaz herhalde. Kırmızı değil. Demirden değil. Kılıç değil. Saçı yok. Kırmızı değil. Canavar değil. Şey hadi. Gri de değil. Beyaz. Antivenom'u da bildi. Evet arkadaşlar, bu videomu da kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Valla AKİNATÖR bunu bilmez, beni şok etti birader. Vallahi Akinator'a helal olsun yani. Bu kadar bilmesi beni şok etti birader Akinator'un. AKİNATÖR ne kadar zeki çıktığını gördünüz. Gençler videomu da kapatıyorum. Kendinize bakın. Animator'un bugün yeni bir canlı gelecek. Ponti bendi zamanı avladım dursun gelecek. Bence kaçırmayın.